Zalimin kızını seni çatır çatır. Alevi par. Çık şuradan. Şşt, bak. Çık. Geç. Ha? Ne yapıyorsun sen? Bak göbek kocaman oldu bunun. Dur sen çok yedin, al onlar yesin. Gel. Gel, gel, gel. Şşt. Yavruların göbek kocaman oldu. Hayal. Bugün Arifcan yanımda. Arifcan şu erkek mi?
Yok, dişi.
Onun boynuzu var ya.
Olabiliyor ya. Dişilerin de boynuzu olabiliyor.
Ha. Dostlar şimdi
Erkekte de boynuz yok mesela.
anladım. Arif ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim.
Aman iyi ona, yemek de yiyorsun, güzel. Dostlar şimdi burada koyunlar var. Bu koyunlar yakında belki %100 değil ama büyük bir ihtimal öyle olacak. Arifcan'la ortak yapacağız. Yani Arifcangil koyunculuğu kısmen bırakacak. Buradan damızlık olanları bizim oraya götüreceğiz. Sen bahsetsene bro. Sen olaya daha hakimsin.
Şimdi mesela burada 40 tane koyun kaldı.
Evet.
Biz büyükbaşa geçtiğimiz için Buradan örnek vereyim.
Evet.
Siyahlar çoğunlukla ikiz cinsi olduğu için onları annemle babam satmak istemiyor.
<laughs>
<laughs> Yapma arkada hareket.
Evet.
Onun için mesela bunlardan ikiz atanlardan çoğunu senin oraya götüreceğiz.
Evet.
Mesela 15 tanesini, 20 tanesini. Cins olanlar yani ırk olanları.
Evet.
Oradan ikimizin olacak ya.
Anladım.
Sen bakacaksın. Bütün yükü, ağırlığı sen çekeceksin.
Hı. Öyle ortak olacak.
He, öyle ortak olacak.
Ya sen ne güzel bir arkadaşmışsın be. Sen bizi enayi mi zannettin?
Estağfurullah. Ama senin başına 20 tane koyun açacağım. Hepsi de siyah olacak.
Anladım.
Ama o siyah dediğim ikiz yapanların mesela beyaz olanları da var.
Anladım. Beyazı da var ama siyah atıyor.
Tabii ama o ırktan. Ama beyaz çıktı.
Anladım. Peki bu ırkın özelliği ne? İkiz atması mı?
Ya ırkın özelliği ikiz doğuruyor.
İyi de ikizi doğuran başka dolu ırk var. Niye illa biz bunlara sahip çıkacağız?
Ya sonuçta mesela biz aşağı yukarı babamın zamanından beri olan var bunlar.
Özel bir neden olmadı.
Hep onun dişi kuzularını bıraktık.
Ha. Anladım. Yani bunlar sizin bir soy yani.
Aynen. Yani.
Yıllardır muhafaza ettiğiniz bir soy.
Mesela önceden de daha fazla koyun vardı bize.
Peki ırkları ne bunların?
Normal merinos. Yani öyle bir yani aynen.
Karacabey değil ama Merinos. Anladım. Şimdi bir tutar mısın şunu? Ben şuradan bir gideyim. O ağzından cak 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 ses çıkartma da.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim.
He.
Şimdi çağırınca gelmeyebilirler. Neden?
Çağırmayacağım ben.
Hayır, meraya ilk defa yeni çıktılar ya şimdi.
Yok yok. Köpeğe deli edeceğim. Bir dakika deneyeceğim.
Hı. Isırırsa mesuliyet kabul etmem.
O ısırır mı?
Yok, ısırmaz ya.
Sen dur da.
<coughs> Tut oğlum, tut. Tut. Tut.
Ya hamile olanları ürkütmek istemiyorum.
Gel. Gel.
Sen kış kışla.
Hadi.
Şu hamile mi?
Hayır, evet.
Ha?
Bu da hamile.
Hamile olmayan bir koyun göster şunlar arasında.
O önündeki ya, siyah beyaz olan.
Oğlum bu hamile gibi ya.
Oğlum ikiz attı o işte. Tut tut tut. Hadi. Köpeğin umurunda değil. <laughs>
Bugün yapmadı. Arif şu an burada kaç tane koyun var?
42 tane.
42 tane. Bunlardan 20'sini bırakacağız değil mi?
Aynen.
Diğerlerini satacaksınız.
Evet.
20 olur, 15 olur.
Peki bu satma fikri ne? Neyin nesi? Bir tam insanlara bilgi verelim.
Ya büyükbaş çoğaldı.
Hı hı.
Yani şimdi büyükbaş çoğaldığı için ikisi beraber zor oluyor.
Anladım. Sen de diyorsun 20'sini oraya götürelim. Ben de biraz para koyarım. Sen yem mem saman ayarlarsın. Ben de ortak, yani ortak şekilde yaparız. İyi koyun beslemiş oluruz.
Tabii aynen. Hem en azından mesela ben koyunculuğu bıraksam da o bizim ırkı yani dışarı vermemiş olur.
Peki aynen.
Aynı senin nasıl köpekte yaptığın gibi mesela.
Evet evet. Dostum bu arada köpeğimizin bir tanesi Arifcan'a geçti. Biliyorsunuz, bilmeyenler varsa. İsmini Gattar koyduk. Erkek bir yavrumuz var. Şu an sürüde zağarlar var. Yani vasıfsız çoban köpekleri ama şey ırk değil. Ama yine fena değiller. O köpek bakın. Ben daha önce kuzuya yaklaştığımda beni kuzuya yaklaştırtmıyor. Senin bir köpek daha vardı. O yok ama ortada.
O yok. Birazdan gelebilir.
Evet. Arif belki diyorum 20 değil de 30 tane mi bıraksak hani?
Ya şimdi 30 tane bıraktık mı ama mesela güzel koyunlar var ama ikiz olmama ihtimali de var. Ben diyorum ki yani yapmışken yani garanti deyince %100 değil ama %95 ikiz, yani bende hiç tek doğmadılar.
Anladım. Ya garanti olanı. Ben de görmedim ya, sen de genelde 200 doğuyor.
Ha.
Dostlar ben size şöyle gezeyim.
Şu mesela şu doğuracak. Yani bir hafta 10 güne kadar bu doğum yapmadı daha şu an. O gelen aşağı aynı.
Hangisi? Siyah mı? Şöyle gezeyim size, çok ürkütmeden göstereyim koyunları. Ha. Ama güzel bak kiloları falan. Bunlar düzenli meraya çıkıyor. Dostlar bu arada bu koyunlar öyle bir söz dinliyor ki. Ya şu ne gelen? O.
Bak o mesela bu kara koyunlardan değil. Geçen sene ilk defa doğurdu, ikiz doğurdu. Bu sene daha doğum yapmadı ama yine ikiz gibi.
Ha. Yalnız tüyü müyü bir tuhaf değil mi?
O fazla türü.
Yüzü müzü de çirkin geldi bana.
Bak şu mesela şu o kara koyunlardan şu beyaz olan önümüzdeki en zayıf o.
Ha. Ha.
Ağzında bir tane diş kalmamış. Belki 10. 12. doğumu yapacak.
Ha.
Mesela onu biz koyun az olduğu için mesela geçen seneki sürü olsaydı bu sene büyük ihtimal ölürdü yani.
Anladım bro.
Şimdi sürü azaldığı için tuttuk onu. Ve 4 kere 2 kere 400 2 kere 300 yaptı.
Ha.
7-8 tane de ikiz doğurdu.
Evet ve ağzında diş yok hala.
Şu anda aynen. Bu sene de ikiz doğurdu.
Vay anasını ya. Güzel maşallah.
Ama onu mesela bırakmayız.
Bro bu mesela ırk dediğinlerden mi?
Evet.
Dostlar ben siyah koyuna, kuzuya daha bir ilgimi çekiyor gerçekten. Ve güzel yani işte bunlar genelde bir ikiz atıyor.
Bak kardeşi de şurada.
Hangisi?
Siyah var ya.
Ha?
O onun kardeşi.
İkisi de diş ya.
Onlar bu sene ilk defa doğurdu.
Anladım. İnşallah ikiz, ilk sene ikiz atmaz değil mi bro?
Atar ya.
Atabiliyor mu ilk senede? Ha. İyi ya inşallah.
Arif şimdi
Bak o da onlardan. Şu aşağıdaki ayrı beyaz olan.
şey diyeceğim sana. Mesela kuzu ölümü oluyor. Sizde de oluyor değil mi bro?
Yani
Geçen hatta bir olmuştu.
işte o siyah koyun da onlardan.
Doğum yapamadık. O üçüzdü değil mi?
300. Aynen 300.
Ama çıkartamadı yavruyu dostlar.
Yani
Biz müdahale ettik ama maalesef kurtaramadık. Anne de öldü.
3 tane kuzu annesi beraber oluyor.
Yalnız bugün hava acayip soğuk değil mi? Farklı bir soğuk ve rüzgar var. Yani bir hafta çok güzeldi. Ama olsun dostlar, yani ne kadar yağmur yağarsa o kadar iyi. Şurada bir kuzu var bakın, erkek.
O değil.
Ha, o değil mi?
Yani olan şu.
Ha bakın şu erkek kuzu ama eşleşebiliyormuş. Onu bizim oraya götüreceğiz. Tabii bu Arifcan'la dediğimiz projeye daha 2-3 ay var değil mi bro?
Tabii.
Şu an değil. O koyunlar 2-3 ay sonra.
Yani bunların kuzuları kesilince mesela bunların öyle şey yaparsak bu seneki siyah kuzularını da bırakırız.
Ha ha. Ha, kuzulardan mı?
Aynen.
Aynen, güzel olur.
O ırktan olanlar.
Anladım anladım.
Ama bunlara güzel bir siyah bir koç almamız lazım.
Aynen. Buluruz güzel bir koç. Yani gerekirse şöyle bir 20 harcarız.
Aynen.
Sağlam koç alırız.
Aldığımız koç da güzel bir koç olması lazım.
Evet. Bir de ikiz oranının olması gerekiyor mu?
Ya o çok önemli değil koçun. Ha, ama ikiz kardeş olursa, yani ikiz eşi olursa alacağımız koç onun da faydası tabii.
Anladım. Daha iyi değil mi? Dostlar çünkü benim orada iki tane hamile olmayan hayvan var. Hani belki o gelirse ama Arifcan diyor ki onları çıkartalım diyor. Ama bir tane işlerinden yavru kuzusu ki annesinden de güzel bro.
Ya o damızlık şeyi vasfı olanları bırakırız. Ama nasıl mesela şu anda mesela o kuzuyu yapsak 400 lira kuzu eti. Yarım kilo yapsak 8000 lira topluyor zaten mezbahada.
Evet, kilosu. Aynen.
Ama onun için güzel bir koyun alabiliriz.
Onun yerine diyorsun onu satıp güzel bir koyun alırız diyor.
Çünkü onu bir sene, 1,5 sene beklememiz lazım kuzu yapması için. Ama onun parayla bir koyun alsak aynı sene doğum yapıyor.
Çak sen bu işi biliyorsun ama işe gitmiyorsun. Dostlar normalde Arifcan zaten güdüme çıkmıyor. Güdüme Arifcan'ın annesi Hanife abla çıkıyor.
Babam.
Bir de babası çıkıyor. Ama bir gün beraber çıkalım dedik. Bak bak. Ot diyorlar. Yalnız bunlar burada doyuyor mu bro?
O
Bura kimin arazisi?
bizim
Burada başka sizden başka güdebilen var mı?
yok.
Yasak mı?
Ya yasak değil de mesela geçen sene yulaftı burası.
He.
Bu sene haramza olarak bıraktık. Yani haramza şu. Hiç ekmeden tekrar çıkıyor. Çünkü tanesi dökülüyor ya.
Çıkıyor, anladım. Ama koyunlar yayılıyor.
Yayılıyor ama o zaten Haziran gibi falan biçiyoruz ya.
Anladım.
Yaymazsak çok uzun oluyor, yatıyor.
Gidiyor gidiyor. Koş çevir Arif.
Ay, gitsin gitsin orası da bizim.
Ha, orada mı sizin?
Sadece şurası şeylerin baraj için. Oraya girmesin.
Neresi ora?
Şu alt taraf. Ekili var.
Dostlar bakın çok güzel ya.
Birazdan da zaten Yonca'ya götüreceğiz.
Anladım. Yonca'ya götürmesek mi acaba, buralarda mı takılsak?
Yonca'ya götürsek daha güzel doğuyor. O zaman damda mesela samanı yemiyorlar.
He.
Sadece yemiyorlar.
Müthişsin sen ya. Beleş diyorum. Bir günü beleş atlatacağız diyorsun.
Yok.
Gel çabuk.
Şey, sen çoban şarkıları söylüyor musun mesela çobanda?
Bende çok şarkı var.
Bir söylesene dinleyelim.
Yürü şurada.
Dostum Arifcan'ın sesi yanıktır. Dora türküsünü kendi bestelemiş. Dağda bestelemiş. Dora türkünü okusana bro.
Doğru türküsü ne abi?
Dora bestelemiştin ya. Şurası ekili mi şimdi?
Ya orası.
Oğlum burada hiçbir şey yok ki. <laughs> Yayla buraya da. Barış sizin orada çok yaydı. Sen de yaysın biraz.
Bunları da ısladık.
Ne ya?
Bu balyaları.
Niye?
Kapattık.
Açılmış.
Ahır saman da mı doldu? Bunları kapattık.
Ha.
Rüzgar açmış. Biz de görmedik. Bütün yağmur üstünden geçti.
Anladım. Bakayım bir. Yalnız köpek enteresan ha. Koyunları çok iyi takip ediyor.
Bak. İçindeki görüyor musun? Hani sana taneli diyordum ya.
Ha.
O bak o ballerin içinden çıkan yeşiller var ya, işte onlar taneden çıkıyor yağmurdan.
Aynen. Yulaf değil mi?
Aynen öyle.
Yo yo. Sana bir şey soracağım. Buğdayın tanelisi olur mu samanı?
Olur.
Olur değil mi?
Ama şey olarak yani biçer döver biçmeden taneli kesip balya yaparsan olur.
Aynen. Olur tamam. Onu madem sorayım. Olmazsa benim orada ben öyle bir balya çıkartayım. Benim o ektiğim kısımdan kaç balya çıkar?
Ne kadar orası?
1500 metrekare 2000'de.
İşte 25-30.
30 balya değmez.
Hayvanları orada yaymak daha mantıklı.
Bana da öyle geliyor. Oraya yapay mera yapacağım. Karomboğa bitkisinden tut, yonca, onun yanında çayır bitkisi, hepsini hep karışık yapacağım.
Karışık.
Woo! Islık çal ıslık. Koş la koş. Dostum köpeğe bak. Aha korktu. Şşt. Gel.
Ebo şu çapraz buraya.
Ne yapayım?
Buraya gelme sen aşırı git.
Rahat ol. Islık çal. Hanife abla ıslık çalıyor. Ya olmuyor ama. Yalnız bu koyun işi bro. Şimdi biz 20 koyun besleyeceğiz ya. Bunu güdülecek mi bunlar?
Gerek yok.
Değil mi?
Hayır.
Samanın bol sende, yonca bol.
Mesela nasıl oldu?
Ben keyfi gezdiririm.
Mesela aynen baharın, havanın güneşli güzel olduğu, otun güzel olduğu zamanlar çıkarabilirsin. Ama böyle soğukta, yağmurda ne uğraşacaksın?
Aynen.
Yani 20 koyun değil mi?
Aynen. Sen de zaten geri çobanlık yaparsın.
Yonca tarlamız var lan bizim ondan.
Bana bak.
Hı.
Sen de çobanlık yaparsın değil mi? Onları benim başıma atıp gitmeyeceksin.
Senin başına atacağım onları. Ben uğraşmam.
Allah Allah. O zaman ben senden daha fazla kazanmam lazım.
Yani %51 senin olur, 49 benim olur.
Yo, yüzde bence 60 benim, %40 senin olsun. Gerekirse ben koyunları senden satın alayım, bitirelim ortaklığı.
Tamam. Ama ben de şeyim kaybolmasın istiyorum.
Soyun.
Hayır.
Tamam, ben soyun bende güvende.
Sen bizim kuzuyu ne zaman veriyorsun?
Koçu işte
Koç değil oğlum, kuzu kuzu. Gatları verdim üstüne 5 bir de kuzu hediye edeceğim dedim ya.
ya, kuzuyu dama girip istediğin zaman alabilirsin.
Anladım. Dostlar bir gün videonun devamında kuzuyu alacağız. Bu videoyu kapanışı kuzu almamızla bitireceğiz. Yeme düştü mü kuzu?
Sana çok nezih bir kuzu vereceğim.
Cidden yeme düşmüş var mı?
Var tabii değil mi?
Anne sütünden kesilmiş.
Yo, o kadar anne sütünü alması lazım.
Ya ben onu kendim biberonla beslerim. Dostum süper. Arifcan hazır videoda coşmuşken.
Yani 3,5 ayda yetişecek kuzuyu o şekilde 5 ayda yetiştirirsin değil mi? Ne yaptın, telefonun şeyini mi kapattın?
Yo çalıyor bak bak.
Yani anne sütünü alırsa daha hızlı gelişir.
Ama şimdi bir aya insanın kafası değişebilir.
Baksana gerizekalı koyun nereye gitti ya.
Bırak gitsin abi, sen niye bu kadar?
Abi şurasının notu güzel.
Ha gelir o, ya, o tek gel bak sen şuna sür. Koş koş.
Yani yürü.
Dostum Arifcan mı beni eğitiyor, ben mi Arifcan'ı çözemedim bu işi. Koş. Şu benim koyuna benziyor aynı.
Ya o işte 300 yaptı.
E tamam o zaman bendeki koyun da fena değil.
Hayır, o da onlardan. Kara koyunlardan. 300 yaptı ama üçüncü gelen kuzu ölü geldi. İki tanesi yaşıyor.
Ha.
Bir tanesi...
İyi, iki tanesinin yaşaması da güzel.
Evet.
Peki bu iki kuzuya biberonla hiç baktın mı?
Hayır.
Annesinin yanında bıraktın.
Hayır. Çünkü annesinin sütü yeter.
Anladım bro. Müthişsin sen.
Ama 3 tane olsa bakmam gerekiyor.
Aynen aynen. Yalnız dostlar rüzgar var. Mikrofonumuz yok. Umarım ses çok kötü gelmiyordur. Hadi koş aslan. Hadi oğlum. Hadi. Çatal arası görünmesin. Eğil eğil. Mevla may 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 may. Ekmeksiz kaldım. Aç kaldım aç. Türkiye beni bitirdi bitirdi bitirdi. Hani koyunlar doğurun da bize bebek verin. Oradan 8'ler şimdi 8 8 toplayalım. Arkadaşlar çobanlık böyle bir şey işte. Her zaman kendime sordum. Çoban olmak istiyorum dedim. Son çoban. Şöyle kapak resmi yapayım.
<laughs>
Ramazan neyse öyle yapıyor şöyle. Bir anda oturuverdi seni izliyor. Şöyle eliyle itti. Dostlarım çobanlık peygamber mesleğidir. Köyünüze dönün. Slogan. Köyünüze dönün. <laughs> Arkadaş güzel ateş yaptık ha.
Bak bak, kara koyun sana nasıl bakıyor?
Gel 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 gel.
Al oğlum. Arkadaşlar herkese köye dönmeyi tavsiye ediyorum. Burada spor da yapalım. Aa.
Ramazan Reis nasıl yatıyor?
Ramazan Reis böyle yaptı. Şöyle duruverdi, elini koydu. Ben yönetiyorum, ben bakayım diyor nasıl iş yapacak. Bu arada Ramazan Reis dediğimiz Arifcan'ın babası. Arifcan bizim araziyi sürüyordu. Dedi ki ben de geleyim, iş daha iyi olur dedi. Tek yaptığı şey böyle yere oturup izlemek oldu. Ya babam. Şimdi yalnız ben Arifcan ile bir şey fark ettim. Arifcan çok yayıyor koyunu. Ben koyunun şu an doyduğunu düşünüyorum. Ama o diyor ki doymadı daha diyor. O zaman dedim bizim koyunlar 24 saat aç. Eğer bunlar doymadıysa. Yalnız bu ateş varken var ya müthiş üşümüyor insan. Çoban ateşi arkadaşlar. Karademliğimiz de var ama yanımızda getirmedik. Bir dahaki sefere isteyen arkadaşlar karademlik çayı yapabilirim ama eşeğim yok. Yani malzemeyi taşıyacak eşek lazım. Eğer eşek almama sponsor olmak isteyen varsa Instagram hesabından bana ulaşsın. Şu an bir tane eşek, iş yapacak bir eşek 4000 bandında gidiyor. Yani 4000 TL eğer bana destek yapmak isteyen olursa eşek alırım. Sağlam bir çobanlık yaparız. Değil mi bro?
Yes.
Bro eşeğe bineceğiz mi, eşek mi bizim peşimizden gelecek?
Önce at alalım.
At mı? Atta demlik taşıyabilir miyiz?
Ha?
Atta da demlikleri taşırız değil mi?
Taşırız, ona şey koyarız. Torbası.
Ama yazın bakması zor oluyor be bro.
Yani.
Sen bakarsın. Gerçi senin gibi bir arkadaşım olduktan sonra sizde saman yonca bol. Aslında at alabiliriz Arifcan.
Evet.
Ortakla. Şöyle işimizi görecek bir at. 8-9. 8'e bulamayız da 10.000 bandında. Dostum tamam, at almaya karar verdik. Biz bir anda radikal kararlar <laughs> alabiliyoruz. Sanki pazardan domates alır gibi değil mi?
Evet. <laughs> Evet.
At alıyoruz.
At daha iyi olur zaten ya, alalım bence.
Tamam dostum, bir dahaki videoda tamam bineriz, sen rahat ol.
Ama üstüne bindiren olsun.
Eren Acil var oğlum, en deli ata binerim ben.
O korku diyor ya beni.
Hayır hayır korkma, sağlam binek bir at bulurum. Ben şimdi ararım arkadaşı. Var mı 10.000 TL nakit?
Ayarlar.
Tamam.
Satarız bir tane koyun, Ramazan Reis duymadı.
Harbi mi? O sayar bilir. Gece uyumadan geliyorsa.
Bilmez. Kurt aldı deriz.
İnanır mı?
İnanmayıp ne yapacak? Nerede olacak?
Oğlum sana demesin Eren çaldı koyunu diye.
<laughs> He?
Ben güttüm ya bir gün.
Yo, bugün çalmayacağız ki.
Ha. Bir koyun 10.000 TL mi?
Hı?
Kuzusuyla mı?
Evet.
İyi, 10.000.
Kuzu.
O zaman 12'ye falan güzel bir at bulurum ben. 10-12. İşi bizi görecek. Böyle çok yaşlı değil. Uysal bilek.
Bir de sana vereceğim kuzuyu da satarız o zaman 12-13 olursa.
Aynen.
He, alırız o zaman.
Tamam. O zaman dedim bence şu an alalım. Çünkü ne biliyor musun? Nisan'da kaç para onu aldığın at biliyor musun? Mayıs ve Haziran gibi aylarda. En aşağı 25.000 TL. Şu an off season.
Dostlar burada da videoyu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Bu güzel doğada buram buram köy hayatını sizlere yansıtmaya çalışıyorum. Çok emekler harcıyorum kamera arkasında. <laughs> Niye gülüyorsun oğlum? Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın baba.